Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte GTX 1080 ekran kartlı sistemimizin sistem testlerini gerçekleştireceğiz.
Evet, bu sistemi toplarken öncelikli olarak iş ve oyunu bir arada yapabilecek, güçlü ve her yönde kullanılabilecek bir sistem hedeflemiştik. Özellikle iş kullanımına yönelik olarak güçlü işlemcinin yanında güçlü bir SSD, şu an çıkmış olan en güçlü hatta SSD diyebiliriz, 960 Pro'yu kullanmıştık. Bu NVMe bir disk ve sistem toplama rehberimizde NVMe hakkında sizlerle birlikte ahçı ile farkı üzerine detaylı bilgi paylaştık. Ekstra bilgilendirme makalelerimizi makalerimizin altındaki bağlantılarda görebilirsiniz. Şimdi bu sistemin temel özelliklerini, bütün parçaların toplanmasını dediğimiz gibi sizlerle paylaştık sevgili izleyiciler, ama oyun testlerini yaptıktan sonra bir de ekstradan bu işlemciyle birlikte bu SSD ile yüksek veri transfer hızı bize neler kazandıracak, bunları görmek için bazı farklı testler gerçekleştireceğiz. Sistemin biraz da iş performansını görelim.
CPU ve GPU performansını ölçelim öncelikle.
Cinebench R15 Max 10 testi var sevgili izleyiciler. Bütün testleri bir çalıştıralım. Testlerimiz son derece hızlı bir şekilde tamamlandı sevgili izleyiciler. Burada 1247 puan aldığımızı CPU rankinginde görebiliyoruz. OpenGL'de de ne puan almışız Recep?
176.33 FPS Ali.
Burada detayları zaten sistem olarak görebiliyoruz sevgili izleyiciler. Cinebench R15 yararlı bir test. Tamamen %100 güvenilir olmamasına karşın bize istatistiki sonuç sağlaması açısından kullanmayı tercih ediyoruz.
Sistemimizi bir de Passmark ile test edelim. Passmark güncellendi. Artık 9 sürüm ile test ediyoruz. 6503 puanı elde ettik ve dünyadaki en hızlı bilgisayarlar arasında %1'deyiz.
%1'lik dilime girmek çok büyük bir şey sevgili izleyiciler. İşlemciye baktığımız zaman, 3D performansına baktığımız zaman, bellek performansına ve disk performansına baktığımız zaman hep %1'lik dilimin içerisinde yer alıyoruz. Tabi bellekte %2'lik dilim yanlış görmüyorsam Recep.
Evet Ali.
98 percentile diyor. 3D Graphics'te 99 diyor. 2D Graphics'te 88 percentile diyor. Orada daha güçlü grafik yongaya sahip 2D grafik işleyebilen işlemciler mevcut sevgili izleyiciler. Ama günümüzde 2D Graphics Mark artık herhangi bir şekilde bir oyun performansı değil. Bizim için burada önemli olan işlemci, bellek ve de depolamanın %1'lik dilime girmesi. Çünkü bu testler özellikle iş performansı için yapılıyor. Burada NVMe'nin performansını, işlemcinin performansını gerçekten görebiliyoruz.
Öncelikle burada sistemimizin genel performansını bir görüyoruz.
Genel performans sıralamasında oldukça büyük bir bar var Recep.
Evet Ali, 6503 puanla Z170 10 bir sistemin de üzerindeyiz. 5741 puan almış Z170 10 sistem mesela.
Gayet güzel değerler.
Burada CPU bazlı skorumuzu görüyoruz.
İşlemci bazlı skorda da yine barda aradaki fark muazzam.
Evet, 15.634 puan almış 6850K. Burada 6700K'yı görüyoruz. 11.795 puan aldığını görmekteyiz.
Şimdi önemli ve çok sorulan bir nokta tek çekirdek performansı.
Evet, burada da 6700K'nın gerisinde kalıyoruz ama ona epey yaklaştığımızı söyleyebiliriz.
Puanlar kaç Recep burada görünen?
Ali, bizim işlemci 2333 puan elde etmiş, 6700K 2476 puan.
Her iki işlemcide de hız aşırtma imkanı var sevgili izleyiciler. Tek çekirdek performansını bu şekilde daha da arttırabilirsiniz. Salt oyun oynayacak normal kullanıcının 6700K tercih etmesi gayet normal. Ancak iş yapacak bir kullanıcının ek çekirdeklere ve ek işlem birimlerine ihtiyacı var. Çünkü sadece tek çekirdek performansından değil, çok çekirdek performansından yararlanacak. Bu bağlamda ikisini birden yapacak bir kullanıcı burada daha çok çekirdeğe sahip olan işlemciyi tercih edebilir. Şimdi anahtar noktalardan bir tanesine geldik.
Evet Ali, 960 Pro'nun depolama performansı.
Burada buna en yakın olan SSD hangisi Recep?
Ali, yine Samsung'un kendi 950 SSD'sini görüyoruz.
Ama 950 ile 960 arasındaki performans farkı inanılmaz. Yani buradaki barların boyutuna baktığımız zaman ciddi bir fark olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bu SSD performansı özellikle çok sayıda dosya ile çalışırken bize kesinlikle gerekli olacak. Ama tek başına dediğimiz gibi bu benchmark'ı hiçbir zaman tam olarak bir taban almıyoruz. Çünkü her bileşende güncel veri tabanı olmayabiliyor sevgili izleyiciler. Burada 950 ile karşılaştırma olduğu için sağlıklı bir şekilde bunu kabul edebiliriz. 960 Pro ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için 960 Pro incelememizi izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler. Orada SSD'mizin farklı testlerine de yer veriyoruz. Topladığımız sistemin iş performansında sevgili izleyiciler özellikle işlemci ve depolama alanında ölçmüş olduk. Oyun testlerinde çok memnun kalmıştık. İş testlerinde de memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Çok yoğun bir çalışma için bu sistem rahatlıkla kullanılabilir.
Evet, bir başka sistem toplama rehberine görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.